Bu dersimizde bir önceki dersimizde tabii bağlantılı bir alt başlıktan bahsedeceğiz. Yine din eğitimi bilimini tanımaya çalışıyoruz. Din eğitimi bilimi ne yapar? Yani din eğitimi biliminin temel görevleri nelerdir? Din eğitimi bilimi aslında her bilimsel disiplinde olduğu gibi kendi varlığını ortaya koymaya çalışıyor. Koymaya çalışmalı daha doğrusu. Yani din eğitimi bilimi önce kendi felsefesini yapmalı. Kendi mahiyetim ne, neden var, niçin var bu saha. Yani bunun altında konusu, alanı, amaçları, değil mi? Ee, yöntemleri, ondan sonra diğer bilimlerle ilişkisi. Mesela bu en çok tartışılan konulardan biridir. Yani din eğitimi bilimi eğitim bilimi midir? İlahiyat bilimi midir? Ee, veyahut da kendine has müstakil disiplinler arası bir bilim midir? Yani son gelinen kertede e, din eğitimi biliminin disiplinler arası bir ilim oldu. Çünkü muhtevasını ilahiyat alanından alıyor. Ee, insanı tanıması gerekiyor. Ee, onunla ilgili yan disiplinlerden istifade etmesi gerekiyor. İşte psikolojiden, toplumu bilmesi gerekiyor, sosyolojiden, değil mi? Ee, ve e, burada muhtevayı ilahiyattan alıyor ama nasıl öğretime söz konusu edecek? Bu da eğitim bilimleri aracılığıyla oluyor. Hep bunlar aslında din eğitimi biliminin disiplinler arası bir bilim olduğunu, çok boyutlu, çok değişkenli bir ilim dalı olduğunu gösteriyor. Din eğitim biliminin ikinci görevi, din eğitimi biliminin dilini, terminolojisini oluşturma. Yani burada işte e, kavramsal birlikteliği sağlama. Türkiye'deki en eksik boyutlardan biri maalesef bu. Yani din eğitimi denilince mesela din eğitimi, din öğretimi, din eğitimi faaliyeti, din eğitimi bilimi, e, bu kavramlar biz kendi sahamızda veyahut da e, fakültelerde bu dersi işlerken e, bu kavramları da aynı anlamlar atfedebilmeliyiz ki aynı dili konuşabilelim. Yani din eğitimi biliminin dilini oluşturması gereken e, en önemli görevlerden biri din eğitimi bilim açısından konuşacak olursak. Üçüncüsü ve en önemlilerinden biri ise din eğitimi biliminin din eğitimi faaliyetlerine ilişkin teori, ilke ve yöntemler oluşturmak. Yani okul öncesi din eğitiminin teorisi, ilkesi nasıl olacak? İlk öğretimin nasıl olacak? Orta öğretimin nasıl olacak? Yüksek öğretimin nasıl olacak din eğitim bağlamında? Bunların her birini ayrı, ayrı boyutlarıyla ortaya koyması gereken bir görev olarak karşımıza çıkıyor din eğitim bilimi adına konuşacak olursak. Dördüncüsü ise Din eğitimini temellendirmek. Yani din eğitimi hangi temellere dayalı? Değil mi? Okulda din eğitiminin meşruiyeti en çok tartışılan sorulardan biridir ülkemizde. İşte bireysel temel nedir, kültürel temel nedir, insani temel nedir? Bu temeli ortaya az sonra bunun üzerinde inşallah durmaya çalışacağız. Evet, din eğitimi bilimini e, özet olarak bu şekilde ifade etmeye çalışabiliriz. Yani tanımından yola çıktık. Neden geç kurulduğundan bahsettik. Görevleri nelerdir? Bunların üzerinde durmaya çalıştık. Tabii bununla ilgili daha ayrıntılı bilgileri, bununla ilgili birçok sayıda eserimiz var. Bu eserlere bakmamız mümkün. Şimdi gelelim, akışta bahsetmiştik bu seminerler dizisinin en başında. Din eğitimi öğretiminin temellerinden bahsedeceğiz. Yani okullarda yapılan din eğitimi, öğretimi niçin gerekli? Hangi boşluğu dolduruyor? Ee, bu okulda din eğitiminin meşruiyeti, mesela zorunlu din kültürü ahlak bilgisi dersleri bağlamında çok tartışılan bir mevzudur. Ee, neden gerekli? Bunları ele almaya çalışacağız bu dersimizde. Şimdi ilk olarak din eğitiminin temelinden bahsederken bireysel ve insani temel üzerinde duracağız inşallah. Şimdi malumunuz eğitimin amacına baktığımızda eğitim dediğimiz şey insanı bütüncül bir şekilde yetiştirmeyi hedefliyor. Yani neyi kastediyoruz? İnsan malumunuz beden ve ruhtan müteşekkil bir varlık. Yani insan, eğitimde ne yapması gerekiyor? Böyle bir varlıksa şayet insanı bedensel ve ruhsal boyutlarıyla bir bütün olarak görüp onun kendini gerçekleştirmesine yardımcı olması gerekiyor. Ya ben sadece onun işte aklını geliştireceğim veyahut da bedenini geliştireceğim diyemezsiniz. İnsanın bir de neyi vardır? Manevi boyutu vardır. Manevi anlamda da kendini gerçekleştirmesine, yani bil kuvve halinde bulunan potansiyelini bil fiil hale getirebilmesi noktasında ne yapmamız gerekiyor? Bizim e, din eğitimini formatlamamız, süreci ona göre yönetmemiz lazım. Şimdi tabii niçin din eğitimi sorusunda bireysel temelde üzerinde durmamız gereken temel mevzulardan biri de fıtrat.
Yani fıtratullah diyoruz değil mi? İnsanın aslında e, bireysel anlamda fıtri olarak bir inanma eğilimine sahip. Yani inanma eğilimine sahip olması, mesela inancını daha da geliştirmek isteyen biri için, mesela din kültürü, ahlak bilgisi derslerine hep itiraz edilir. İşte neden bu ders herkese zorunlu tutuluyor? Bu aslında bir kültür ders, din kültürü dediğimiz bir dersten bahsediyoruz. Ee, o inanma, fıtri olarak bizde olan, nüvemizde bulunan şeyi doğru bilgi, duygu ve becerilerle donatma aslında dini öğretiminin temel hedeflerinden biri. Yani sağlıklı bir bilgiyle, sağlıklı bir din anlayışıyla bunu gerçekleştirmesi e, temel hedeflerden biri. Yani bu da aslında bireysel insani temeli oluşturan temel e, özelliklerden, hususlardan biri olarak bahsedebiliriz. Sadece din kültürü dersinde e, bir dine inanma eğilimi olabilir ama e, işte farklı dini arayışlar içerisinde olabilir, inansızlığı tercih edebilir. Ama bu toplum içerisinde yaşıyorsa ne yapması gerekiyor? Veyahut da inansızlığını doğru bir şekilde gerekçelendirmesi için de ne yapması lazım? Dinle ilgili doğru bilgiye, malumata sahip olarak seçimlerinin altı dolu, sağlıklı olması gerekir. Bu da bireysel insani temel başlığı altında ele alacağımız temel hususlardan biri din eğitiminin temeli olarak. Evet, e, bireysel insani temelden bahsediyoruz. Din öğretiminin bireysel insani temelinde bireyin fıtri inanma eğilimini doğru bilgi, duygu ve davranışla doyurmanın önemli olduğundan bahsettik. Şimdi bir de malumunuz insan anlam arayışı içerisinde olan varlık. İşte nereden geldik değil mi? Nereye gidiyoruz? E, kişi bu varoluşsal yolculuğunu, serüvenini doğru bir şekilde anlamlandıramazsa e, hem inansal anlamda krizlere girebilir, Allah korusun daha vahimi intihara bile sürüklenebilir. Yani bu anlam arayışında en önemli, yani baktığımızda anlam sağlayıcılardan birinin din olduğunu ifade etmemiz mümkün ve dinin öğretimi de bu anlamda bireysel ve insani açıdan bize ne sağlıyor? Önemli bir hazine, önemli bir kaynağı önümüze koyuyor. Tabii doğru bir şekilde sahih bir dini bilgiyle yapılırsa, yani sahih bilgiyle tatmin edici bir din eğitimi bireysel ve insani temel açısından son derece önemli. Şimdi gelelim ikinci başlığımıza. Yani din eğitiminin temellerinden bahsederken, yani okulda din eğitimi temelde toplumsal temelden bahsetmeden geçemeyiz. Şimdi eğitime e, Amaçlarında, eğitimin amaçlarından bahsederken eğitimin yetişen nesilleri toplumsallaştırmasından bahsediyoruz. Ne demek bu? Şimdi sosyalleşmenin de türleri var malumunuz. Bizim burada bahsettiğimiz toplumsal temelde dini sosyalleşme. Şimdi dini etkinliklere katılırken bir bireyin ihtiyaç duyduğu bilgi beceriler vardır. Yani asgari nedir bunlar? Din kültürü bilgisidir. İşte Kurban Bayramı ne zamandır? Hac ne zamandır? Yani şöyle tuhaf başlıklarda atılabiliyordu e, zamanında mesela medyada bu senede e, Kurban Bayramı hac mevsimine denk geldi gibi böyle. E, bunu en azından asgari düzeyde bilen bir insan, bir e, gazeteci değil mi? Böyle bir başlık atması mümkün değil. Veyahut da bireysel insani temelde neden bahsetmiştik? Kişi inanma eğilimini sahih doğru bilgiyle artırmak isteyebilir ve bunun için e, dini etkinliklere katılmak isteyebilir. Katıldığında bunun usul erkanı nedir? Ondan sonra e, işte o toplum içerisinde farklı din anlayışları var değil mi? Uygulamalar var. Bunları anlama, yorumlandırma, değerlendirme gücüne sahip olacaktır. Aksi takdirde farklı dini akımlara savrulması e, belli bir süre sonra e, işte sahih dini bilgiden bahsetmiştik. Sahih dini bilginin aksi istikametinde bir dini bilgi anlayışına sahip olabilir veyahut da e, Allah korusun e, kendi dairesi içerisinde baktığımızda dinden çıkma, dine muhalif olma, dinle mücadele etme gibi tam aksi istikametine de savrulabilir. Tüm bunları, yani doğru dini bilgiyi sağlayacak yer, mekan aslında bizim okullarda, fakültelerde yaptığımız din eğitimidir. Bu da toplumsal temel bağlamında az önceki bahsettiğimiz eğitimin yetişen nesilleri toplumsallaştırması bağlamında son derece önemli. Şimdi gelelim din öğretiminin üçüncü temeline, kültürel temelden bahsedebiliriz. Şimdi burada tabii bazı kavramlar var kültürel temellerden bahsederken, işte kültürleme, kültürlenme. Ee, biz bir kültür havzası içerisinde yaşıyoruz. Yani o dine inanalım, inanmayalım. Yani Türkiye için bahsettiğimizde işte çıktığımızda camiyi görüyoruz, ibadet eden kişiler görüyoruz. Bu bir anlamda bizde informal olarak bir kültürlenmeye yol açıyor. Tabii bunu da anlamlandırmak gerekiyor. Yani din kültür ilişkisini doğru okuyabilmek gerekiyor. Neden bu önemli?
Çünkü din, kültür aslında birbiriyle sıkı sıkıya bağlı iki unsurlardan biri. Özellikle ülkemiz açısından baktığımızda. Neden? Mimarimizde din etkili, sanatta din etkili, edebiyatta din etkili. Yani örneğin işte bir Süleymaniye Camii'ne baktığınızda mimari açıdan okuyabilmeniz herhalde bununla ilgili bir din kültürü altyapısına sahip olmadan mümkün değil. Değil mi? Veyahut da işte herhangi bir sanatsal eserle karşı karşıya geldiğinizde, e, İslam sanatları bağlamında bahsediyorum. Bu sanatın e, nasıl icra edildiği, neden icra edildiği, yani künhüne vakıf olmadan yapmaya kalktığımızda veyahut da yapılanları anlamlandırmadan görmeye başladığımızda çok garip, tuhaf şeyler ortaya çıkabiliyor. Bunun tipik örneklerini en çok istismar edilen hususlardan biri biliyorsunuz Mevlana Celaleddin Rumi ile bağlantılı sema uygulamaları değil mi? Yani bunu tutup işte ne yapılıyor? Ticari unsura bile çevrilebiliyor. Eğer bununla ilgili din kültür ilişkisi bağlamında bu icraların tasavvuf bağlamında veyahut da kendi dairesi içerisinde ne anlama geldiğini bilen biri ne yapacaktır? Bunun yanlış, tuhaf bir şey olduğunu en azından dile getirecektir ve doğru olanını bilecektir. Veyahut da edebi metinler, değil mi? Edebiyata da sirayet etmiştir. Onları doğru bir şekilde anlamak için kültürel temel açısından, yani kültürel temel atma açısından okuldaki din öğretiminin temeli, gerekçesi son derece önemli. Neden? Kültürel yozlaşmadan uzaklaşabilmek için asimilasyon, değil mi? Kültürel çatışma veyahut da işte kuşaklar arası çatışmayı da aslında engelleyen unsurlardan biri. Ee, okulda yapılan din eğitiminde bir anlamda ne yapılıyor? Bir gelenek aktarımı oluyor. Gelen ek, yani hani önceki nesille ne yapılıyor? Bir bağ kurulmaya çalışıyor. Velhasılı yani okul dini hem bir kültür unsuru olarak hem de diğer kültür unsurlarına etki eden faktör olarak öğretmek durumunda. Yani e, burada kişi bir dine inansın veyahut da hiçbir dine inanmasa bile kültürel açıdan e, dinin kültüre etkisini bilmesi, asgari düzeyde bilmesi e, okulda yapılan din eğitiminin e, gerekçelerinden biri olarak ifade edebiliriz. Evet, din öğretiminin temellerinden dördüncüsü evrensel temel.
Evrensel temel derken kastettiğimiz mevzu, okulda yapılan din öğretimi aslında evrensel anlamda bir barış ve uzlaşma kültürünün gelişmesine de katkı sağlıyor. Özellikle son dönem içerisinde hem Batı Avrupa açısından baktığımızda hem bizde buna baktığımızda barış ve uzlaşma kültürünün oluşmasına katkıyı en fazla sağlayan e, sahalardan biri din öğretimi. Özellikle okullarda yapılan din öğretimi, mesela işte din kültürü ve ahlak bilgisi dersinin müfredatına baktığınızda buna dönük e, kazanımlar olarak olsun, amaçlar olarak olsun, muhteva da olsun atıflar görürsünüz. Neden? Çünkü mesela bu derslerde e, biz sadece kendi dinimizi değil, örneğin diğer din mensupları, diğer kültürlerle ilgili de ne yapıyoruz? Bilgiye sahip oluyoruz. Yani diğer din mensuplarına, başka bir kültüre gittiğimizde onlara karşı açık fikirli olabilmek, ondan sonra hoşgörülü olabilmek son derece kıymetli. Yani biz sonuçta kapalı toplumda yaşamıyoruz. Açık toplumda yaşıyoruz. Yani işte yurt dışında çeşitli ülkelere gittiğimizde o ülkenin kendi dini, kültürel gerçekliğini anlamlandırma veyahut da medyada herhangi bir işte e, ülkeyle ilgili bir belgesel izlerken, bir program izlerken işte o izlediğimiz programı bile doğru, sağlıklı bir şekilde değerlendirme, ondan sonra diğer din mensuplarına e, bilgiye dayalı ve fraksiyonlarını da doğru düzgün bir şekilde bilerek onlarla iletişimimizi ilişkiye dahi geçmesek ki bir süre sonra belki ne yapacağız? O ülkelere ziyarette bulunacağız, yaşayacağız. Onlarla açık fikirli bir şekilde, hoşgörülü bir şekilde birlikte yaşama kültürünü barış içerisinde sağlayabilme noktasında evrensel bir e, temel taşıyor okulda yapılan din öğretimi, temel din öğretimi temelleri başlığı altında ifade edebileceğimiz. Şimdi gelelim, tabii e, din öğretiminin temellerinden bahsederken önemli temellerden biri de altıncısı bu tabii, hukuki temel. Yani ülkemizde din öğretiminin temelleri hukuki açıdan da bir takım, değil mi, mevzuata tabi. Bunlardan ilki seminerimizin başlarında da ifade ettiğimiz Tevhid-i Tedrisat Kanunu. Ya, Tevhid-i Tedrisat Kanunu tabii çok suistimal edilen kanunlardan biri olduğunu ifade etmiştik. Yani anlayış bağlamında. Aslında okuduğumuzda kanunu, e, kanunun dolaylı yollardan okulda yapılan din derslerinin yasal garantörü olduğunu görebiliriz. İmam Hatip liseleri ve İlahiyat Fakülteleri ifadeleri doğrudan geçiyor zaten. Onun da doğrudan garantörü olarak hukuki bağlamda ifade etmemiz, hukuki temel bağlamda ifade etmemiz mümkün. Sadece bu mu? Hayır.
bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nda geçen ifadeler de okullarda yapılan din öğretiminin hukuki temelini oluşturuyor. Ve en önemli okullarda yapılan din öğretiminin temelini e, hukuki anlamda bağlayıcılık e, sağlayan maddelerden biri anayasamızda malumunuz yirmi dördüncü madde. Yani e, din kültürü ahlak bilgisi dersinin zorunlu dersler içerisinde yer almasına atıfta bulunan, bunu anayasal bir güvence garanti altına alınan madde ki o maddenin devamında aslında seçmeli din derslerine atıf varken çok geç dönemde ne yapıldı? Ee, zorunlu din kültürü ahlak bilgisi dersine ilaveten seçmeli e, din dersleri de devreye alınmış oldu. Tabii bunlar bahsettiğimiz ulusal anlamda hukuki temeller. Yani Türkiye'deki din öğretiminin temellerinden bahsederken elbette uluslararası bir takım e, sözleşmeler değil mi? Anlaşmalar e, okuldaki din öğretiminin temelini oluşturuyor. Mesela Evrensel İnsan Hakları Beyannamesi'ne baktığımızda e, bu hakkın garanti altına alındığı ifade ediliyor. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde hakeza öyle. Veyahut da Avrupa Konseyi Parlamenterler e, toplantısının e, işte tutanaklarına, alt maddelerine baktığımızda okulda yapılan e, din eğitiminin uluslararası hukuki açıdan ne yapılıyor? E, bir hak kapsamında değerlendirilerek e, isteyen ebeveynlere ve çocuklara okulda sağlıklı din bilgisinin verilmesini bize ne yapıyor? E, salık veriyor. Yani e, bir anlamda ulusal ve uluslararası mevzuat bu anlamda bu hakları koruma altına almış oluyor.